Bakalım bize ne anlatacak kedicik. Oo, bir sürü kedi var. Kedi düşürüp öldürmem herhalde. Ay düştüm öldüm sandım. Öyle şey mi olur birden? Aa düşeceğim. Kesin düşeceğim.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Kesin düşeceğim. Ha, bu Allah'ın emriydi zaten. Ah, yavrum iyi misin?
Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Kardeşlerim çekin beni. Gelin beni alın. Ha, koşma buymuş. Oraya ben bir kediyim. Buralara atlayabilir. Ah ah. <laughs> Ne yapıyor? Kamera nasıl oynuyor? <laughs> Bunlar sıkı. Bence de. Yavrum bence de. Ah, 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 ah. Manyak evlatlara bak. Arkadaşlar bunlar bunlar deli mi? Bırakın lan beni. Ha, bırakın lan beni. Bırakın beni bırakın. Şşş. Alo. Popomu ısırıyorlar. Benden korku... Aa, aa, benden korkuyor. Oğlum manyak mısınız? Ben sizden korkuyorum asıl. Bu ne, boss fight mı? Bu ne yapıyor ya? Miyavlasam belki korkar ve kaçar. Ay güldü. Dilini kedi mi yedi? <laughs> Aa tehlikeli değil dedi. Benim için kesin. Tiplere bak. Ne korkak çıktınız be. Bir dakika şimdi bir şey yaparım. Beni kötü bilmesinler. Bir denemek istedim. Aa kalp çıktı. Çok güzel. Değil mi? Fazla merak ediyor. Lan kafama kese kağıdı girdi. Yolumu... Bir dakika. <laughs> Bence de çık artık. İyi misin? Merhaba. Aa kızdı. Benim yüzümden düşürdüler. Azarı yediniz. Azarı yediniz oğlum. Ben bir şey yapmadım. Her şeyi siz yaptınız. Merhaba. Deterjancı sen misin? Deterjana ihtiyacım var ama. Senden deterjan çalacağım ben bir tane ama. Sorun olmaz herhalde. Ah ah çaldım. Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Ee, ah nasıl?
Ey. Aa bunda ittirme vardı. Evet.
Aa nasıl it?
Kaç.
Ah.
Gelme.
<laughs> Ah şu, şunu açsana abla, dur bakayım.
Sen dayak. Aa Batu bir sürü kutu var.
Aha. Bir dakika, bir dakika. Abla
Ananın ne attı o bana? Batu bana bir şey oldu. Baş, başım dönüyor.
ne oldu? Kart mı attı sana?
Aa. Aa, aa duruş.
Abla uy- uyuyorsun.
Sen mi kaldırdın ben mi kalktım?
Kendin kalktın abla. Allah.
Kutuları ellemesek ne olur ki? Ama bakmak zorundayız bence kutulara.
Evet. Al, bana beni, beni götürüyor.
Çünkü fuse çıktı.
Bir şey oluyor. Aa.
Good luck diyor. İyi şanslar. Teşekkürler. Batu orası niye kırmızı?
Açıyorum. Bismillah.
Anın Batu.
Aa.
<laughs> Sen niye şey sıkıyorsun ki yaratığa?
Ne bileyim belki donar dedim.
<laughs>
Burada ne paralar vardır var ya.
Uf.
Oh. Şemsiye var.
Alamıyorum.
E, palyaço geldi, palyaço geldi.
Batu ne yapıyor?
Ya, hareketi... Aa, ne?
Aa.
Şaka gibi.
Sen ne güzel dans ediyorsun.
Ya Zafer sen ne zannettin? Yani şey.
Bir kutu daha var. Açmaya korkuyorum.
Oo, bin dört yüz.
Açıyorum.
Aç abla.
Ana, Batu çok korkunç çıkıyormuş ya. Şuradan göndereyim mi seni? Ya da ben gideyim.
Ee,
Anahtarlarımız yok çünkü. Bir yerler araştırmamız...
ananı satayım. Ben gideyim <laughs> ya da sen git abla.
Tamam. Gönder beni. kırk altıydı. Batu!
Aynen. kırk altı.
Burada.
Ulan yine bana geldi.
Tam sana gelsin. Sen o konuda iyisin.
Beni çok sevdi.
<laughs> Ne güzel dans ediyor.
Ee, palyaço beni Outlast'ta kimse yenemiyor biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Arkadan ben ısıtayım seni.
Oh iyi abla.
Neler yaşıyoruz ya.
Yine Zafer.
Helal sana. Devam devam.
Ben palyaço olsam sıkılırdım bence ben benden.
Kasa açıldı şu an. Abo.
Evet.
Abo. Kasayı gör Batu.
Ha?
Girme bence. Batu bize burada bir oyun oynatacak bu. Var mısın denemeye?
I, I'm here. Of, of course varım. Şimdi maviye mi basacağız ilk?
Giriyorum.
Evet, yeşil yandı.
Hiçbir şey olmadı. Aa!
Ee, dur hayret, şimdi sıra sizin ya.
Hay Allah cezanı ver. Dur düz gittim. İşe yaradı.
Evet, oyunda zıplamıyor ki.
Dön.
Hey. Aa öldüm ben.
Öldük ya. Ben de öldüm.
Soygun sen sen başarısızsın aslında.
Şöyle, şöyle vuramıyor muyum? Oh!
Aa.
O neviyle vurulabiliyormuş. <laughs> Özür dilerim. Çık.
Aa.
<laughs> Burada geride gitmediğimiz yerler var. Oraları unutmayalım. Batu bir çığlık koptu. Duydun mu?
Evet.
Batu sessiz ol.
O ne anasını satayım.
Ses, sese gelen yaratık bu. Ananı ne zaman duydun beni? Konuşmadım ki. Allah belanı versin senin.
Gelecek gelecek abla, kaldırma kaldırma.
Ananı satayım. Batu son anda eğil. Unuttum ben ayaktayken ses çıkardığımızı.
<laughs> Onun için sesimi acı duyuyor mu acaba?
Koştuğumuz zaman duyuyor.
Deneyeyim. Eğer konuşursam mikrofondan.
Konuş bakayım.
Ahe ahe. Duyuyor mu?
Duyuyormuş Batu.
Aa.
Ya sen salak mısın Batu?
Geliyor.
Benim yanımdayken ses çıkarıyor bir de. Batu buna bir şey oluyor.
Bir dakika.
Ha, o sesi çıkardı.
Aynen.
Ya Batu bir öl de nasıl kaldırmıyorum bak seni.
Ben bunu dondurabilir miyim acaba?
Yürüsene.
Bir şey dene deneyeceğim.
Bence ölme.
Vallahi donduruyorum.
Yavaşladı. <laughs> Aha vallaha dondu Batu.
Ne oldu lan? Hadi gidelim. on altı bin dolarım var.
Çok iyi.
Senin kaç bin doların var abi?
yirmi dört.
Ey.
<laughs> Beni at bakayım buradan.
Olması gereken, olması gereken oldu abla.
Ee, harikasını.
Ey.
Onunla mı atacağım beni? Ya fuse odasına çıktım. Neyse şey üstümde fuse vardı onu bırakayım.
Bir odası neredeydi?
Bilmiyorum ben geleceğim zaten sana ya. Aa!
<laughs> Aa.
<laughs> Fuse odası neredeydi? Utanmıyor arkama gelmiş.
Aa buldum.
Neyi buldun? Ne aldın?
Abla. elli dokuz yirmi iki seksen iki.
Sana helal olsun. elli dokuz yirmi iki seksen iki. elli dokuz yirmi iki seksen iki chat.
Yes.
elli dokuz seksen iki yirmi yedi.
elli sekiz yirmi dört seksen iki. Nasıl?
Ba- bana şifreyi unuturum. Bana hatırlatırsın gene. elli dokuz.
altmış dört altmış iki elli sekiz.
Oğlum ne biçim soru? elli dokuz demiştin. altmış dört nereden çıktı şimdi?
Şaka şaka. elli dokuz yirmi iki seksen.
Ya zaten unutuyorum.
Aa.
Dalga geç şimdi zaten unutuyor. Amacımız biz e, dılıcıyız. Bizim başımızda bir boss var, dayı. Bize iş veriyor.
Nerede lan bu?
Diyor ki şuraya diyor.
Ha.
<laughs> Oyun içi sesini...
Donsana!
Ay çok özür dilerim. <laughs> Bak oyun içi ses çıkartıyor. Yaratığı kendine çekiyor. Donduruyor. Donmayınca donsana diyor. Bir kutu daha var, açıyorum. Yanımda kal da.
Aç abla.
Anın. Aa, teşekkürler. Korkuttu.
Palyaço üzerine geldiğinde bunu fırlatayım elimdeki.
Mantıklı.
Alo.
Ben tuvalete girdim, çok korktum. Aa, palyaço burada Batu. Yakalanır mısın?
Aa!
Çete bir gösteri yapalım. Bak şimdi izleyin. Hadi yap gösterini. Hı?
Aa kafama geldi lan şey. <laughs>
Bana da geldi. Ne güzel dans ediyor Batu, bakın. Bu yayının başında Batu bununla dans ede ede var ya canı çıkmıştı. Açalım mı?
Açayım bunu.
Açtım ben. Ah! Batu.
Aa.
Batu bana geliyor.
Hayır. Aa. Aa.
Dur kaç defa vurmaya ölüyor?
Dört.
Evet, bir bakalım bakalım ya. Bir bakalım bakalım. Kuzuya şükürler olsun. Büyük gücün ulaştırıcısı. Aşağıda bekleyen zatın vaat edilmiş kurtarıcısı. Yine de kurbanlık hayvan gardını al. Çünkü taç iki baş üzerine oturamaz. Hmm, iddialı. Aga be. Selamünaleyküm. Sana hayatını geri vereceğim ama bunun bir bedeli var. Senden tek isteğim benim adıma bir tarikat kurman. Anlaştık mı? Sağ ol dayı. E, bu ikinci şans mı?
Aha. Abi. Senle mi savaşacağım? Okey. Bu kadar mısınız ayol? Ayinimizi bölen ve kutsal toprakta işsiz giren de kim? Baba. Çocuğu bırakın lan. Şşş. Ne oluyor lan? Oo. Selam evlat. Lütfen beni bağışla. Aa, aa. O hayır. İsmi çok güzelmiş. Tamam tamam dayı, çok konuşma. Çok konuşma biliyorsun. Durun dur. Çok kalabalıksınız. Bir de çok karışık her yer. Sen, sen yüce kuzuya vurmak. Siz delirdiniz herhalde. Burası neresi? Dayı seninle ilgileneceğim. Önce şunları bir keseyim. Amdusyas. Dayı kimsin? Ah oğlum bu ilk boss mu? Bu yumurta falan filan. Ah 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 canım yandı. Dayı. Aha öldü. Mürit oldu. Ne haber bebe? Lütfen bağışla beni Amdusyas. Ay ben bağışlarım tabii. Ben ne kadar iyi kalpli bir liderim. Senin haberin var mı? Oldum şimdi. Ya dayı bıktım senden. Bir defol git, öğretme bana oyunu ya. Gel bebeğim. Tamam seni bağışlayayım tabii ki de. Hayırına mı? Hayrına seni. Dayı valla döveceğim seni. Ben biliyorum. Defol. Ne yapıyor lan bu? İçimdekini görüyor musun? Ruhumdaki karanlığı. Nasıl yapabildin? Bırak beni tekrar olmadan önce. Aa, beter ol o zaman. Benim gibi mürit olmaz olsun. Boşu boşuna yolumdan çevirdin beni. Geri zekalı. Dayı sıktın canımı ha. Tamam biliyorum. Kemik toplayacağım. Biliyorum dayı. Oo, dayı dur az seni şuralara bir pataklayayım ben. Dayı kırıyorum ama. Ha, görüyorsunuz da. Kunday. Yok Kunday. <laughs> Geldik. Barbatos. Abi senin hareketlerini bir görebilir miyim ben? Böyle yapacağız. Yavaş yavaş. Vur kaç. Anam. Anam. Sakin ol. Delirme. Salaklık yapmazsak yeneriz bunu. Barbatos gel bakayım. Tiplere bakın. Gidin uyuyun lan kafirler. Evet geldik. Merhaba Evrim abi.
Yani bu bölüm yedi.
Ne haber?
Benim kıyafetim iyi mi?
Kızlar e, güzelliğinize ödün vermemek için pahalı şeyler almayalım lütfen kızlar. Ben <clears throat>
Eyüp abi yolda, yolda seni buldum baksana. Sana benziyor.
Abi hak etti tokatı.
Buraya
Ee, aa Batu gelmiş.
Ben neredeyim?
Batu hoş geldin.
<laughs> Utanmıyor musun?
Hoş bulduk abi.
Adam sana hoş geldin, sen adamı tokat atıyorsun.
Abi sana bir şey yapacağım ha. Aa, yapamadım.
Yap bak. <laughs>
<laughs>
Ef, yakışıklığa bak ya.
Evet evet.
Ah.
Pardon şey kızlara vurdum. Oo korna. Abi geçtin abi.
Abi geçtin geçtin. Abi arabayı da çarptın.
Adam haklı. Sen nasıl bana vurur? İn lan aşağı. İn aşağı.
Ha? Sen kimsin ha?
E, Türk, standart Türk.
Bir dakika.
Hey.
Ha, Emre. <laughs> Niye takamıyorum?
Şimdi oyun...
Beceriksiz.
Abo. Ee, buraya çizim yapmamız gerekiyor. Ee, ha, iç duvar.
Aa, olsun. Elimde fiş var benim.
Benim de pişman.
Elimde mi fiş var?
Evet.
Gene buglandık ya.
<laughs>
Gene buglandık ya. Burası banyo.
Abi bu oyunun bu bug'ı.
Burası yatak odası.
Sıkışırım desek acaba gider mi?
Two thousand years later.
Alanı doksan metrekareye çekin.
Abi diyor ki odaları oluştururken sağda menüden odayı seçin önce.
Ee, hali
Buna koridor da dahil. Ondan sonra size kalmış plan diyor Semih.
Hı hı.
Çıksana oğlum, iş yapıyorsun.
Daha başka sıkıntılar ortaya çıktı.
<laughs> Ya sen, ya sen yazıklar olsun sana ya.
Ee, onları çözeceğim şimdi.
Ya sen nasıl bir çocuksun ya? Abi döver misin Batu'yu? Beni ele verdi. Döv abi.
Bak bak şam, şapalığa nereye vuruyorum bak.
Evet abi gördüm, harikasın abi, harika vuruş.
İç duvar.
Çözelim şu işi de.
Aynen.
Hmm, zemin
<laughs> Hala bir gösteriyor ya sen. Senin niye sesin gelmiyor?
Tokat diyor ama ya, mikrofonu yukarıda unutmuşum. Ulan Eyüp abi git de sana çekiyorum ben. Gel buraya. <laughs> En yüzünden.
Bu, bu nasıl mimarcılık ama arkadaşlar yani.
Ben bir şey yapmadım.
haliyle.
Aha.
Kim vuruyor lan bana?
Ay Batu <laughs> arkana şaplak atmış gibi oldu.
Abi içine girdi. Sorun yok.
Arkanı dönüp eğildin o.
Arkama ense, umarım ensenin ensemedir.
Ay ay.
Esneme, esneme.
Ensene değil kardeşim, emin ol ensene değil.
Aa.
<laughs>
Yine bukta kalacak zirzop.
Ne bak abi.
Tamam koy o zaman hepsini. Tamam oluyor.
yetmiş üç.
Sen mi koyayım ben mi koyayım abi?
Ben koyarım.
Sen nasıl konuşuyorsun lan?
<laughs> Dış duvar alanlarına takviye yapın. O ne oğlum ya?
Hmm.
Bu sarı sönene kadar dolduruyoruz işte.
Hı.
Kum bitti. Nasıl çalışıyor ekip?
Ee,
Arkadaşlar arkadaşlar bazı yerleri yarım bırakıyorsunuz. Malzemeden çalmayın.
bu arada doluyor ya şey. Tam kare oluyor ya. Dökmeye devam ederseniz tükenmiyor döktüğünüz şey.
O güzel işte.
Ha, mantıklı.
Hı hı.
O zaman işe işe gezebilirim böyle.
Arkadaşlar çimento yapıyorsunuz değil mi? Bitti çimentolar.
Evet.
Hadi Eyüp abi seni bekleyeceğiz ya.
Dövecekler şimdi beni.
Bu ne yavaş?
Ama makine yavaş ya. İçimdeki neye döndü ya.
Bak abi.
Evrim abi baksana Evrim abi.
Tamam başka? Ya adam iş yapıyor.
Aa.
Adam iş. Ver abi. <laughs>
O da yapıyor. <laughs> Bu açık mavi mi?
Sarı nerede ya?
Sarı yok abi ya var.
Abi gel sarı burada gel. Bu.
Abi yeşil koydun abi, yapma gözünü seveyim.
Ya saçmalama, o kadar da değil be.
Adam
Yok sarı yeşil koydun.
Aa. Adam şey diye arkadaşlar yapmayalım bu kadar lütfen.
Abart.
Ama bir şey diyeceğim. Bu yeşilleri buraya kim koydu? Burada yeşil var.
Aa yeşil, evet
Yeşil mi o?
Yeşil abi.
onu diyorum ya işte.
<laughs> Bir de bu kadar utanmadan.
Aa
Yeşilleri sarıya koydu. Bak çıkardı geri.
Ama belli olmuyor ki baksana ya.
beğenmedim.
Abi oluyor da sen şey, şey yapamazsın.
kum da alsın şey kum da alsın.
Batu kumdal kumdal yetmeyecek.
Adı neydi?
Yetmez bu.
Tabii. Ne kumu?
Kum yazdığında çıkar ya.
Deniz kumu.
<laughs> Deniz kumu.
Kaç paket alayım?
Evrim abi etrafı niye kirletiyorsun abi?
Ee,
Ben de anlamadım. Q tuşuna basılı tutun diyor.
Oha!
oha ya oğlum sen nasıl bir giriş yapıyorsun ya hayvan. Oyunu düzgün oyna ya.
Ya öyle girilir mi Batu? Her şeyi mahvettin ya.
Ya arabayı düzgün kullan ya.
Fren tutmadı ya. I am sorry.
Hay frenine.
Yavaş gel oğlum, normal insan gibi kullansana şu arabayı.
Kum aldım kum.
İnsan gibi.
<laughs>
Şey alacağız değil mi? Tuğla.
Kaç tane var şu an elimizde?
Galiba.
iki yüz elli.
<laughs>
Değil miydi? Onu ne yap?
Tam o tarafa bakıyordum. O nasıl bir giriş?
Bir girişimiz var. Bir de
Çıkışımız. Aynı yerden gelip uçarak gelirsen seni yayına göstereceğim. Nereden geliyorsun ki? Göster o gelişi. Bak. Oradan beklemiyordum ama ben bir saniye.
ben de beklemiyordum bu kadar.
Nereye gittin lan?
Bir geri dönüşüm oraya uçtum ben <laughs> yanlışlıkla.
O neydi lan? Kim uçtu öyle? Batu kim olacak? Abi utan bak, vurup kaçıyorsun ya, bak deliriyorum. Bayılıyorum.
<laughs>
Ben kim ben o zev... Aa.
Adam
Oğlum dağıttın burayı ya. Biz düzeltmişiz.
ya sen ya gerçekten bu çocuk böyle olmayacak.
Toparlarım ya.
Buraya